Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Paranormal Territory 2 oynayacağız. Şöyle grafiklerimiz ultra ayarlarda. Daha öncesinde Mental Hospital ve Reporter adlı oyunlar oynamıştık. Aynı yine o yapımcımın Mental Hospital ve Reporter'i yapan yapımcının oyunu Paranormal Territory 2 oynayacağız. Oyun kısa olduğu söyleniyor ve İngilizce arkadaşlar. Biraz İngilizce olduğu için zorlanacağız gibi duruyor. Keşke Türkçe olsaydı iyi olurdu ama maalesef İngilizce. Bugün enteresan, farklı serilerimizin dışında farklı bir oyun oynamak istedim. Ara ara böyle buldukça oyun oynayacağım. Bir de uzun zamandır korku oyunu oynamıyoruz. O yüzden. Şimdi bu bilgisayar mı televizyon mu artık? Incoming message diyor. 8:25 PM good evening oley. Vırt zırt. Yine bir mesaj geldi. Ne diyor? 23 ev. Teşekkürler, teşekkürler. So much. Ah, biraz İngilizceden de nasıl çok güzel olacak ama maalesef İngilizce olmadığı için çeviremedim. Size Find 8 Strange Statues. Şimdi arkadaş bize biraz zorlanacağız gibi ama. Aa, galiba dur. Ne oluyor oğlum? Lan görevimiz ne anlamadım ki. Acaba bizden o şeyi bulmak istiyor herhalde. Şu sağ üsttekinden mi bulmamızı istiyor? Ya euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne oğlum, televizyon ya. Allah'tan ev aydınlık. Biraz bu şeyi ayarladım. O neydi? O neydi kurban oldum. Arkadaşlar şeyi ayarlamaya çalışıyorum. Bu sensitif. Çok sensitif ya. Bu dönme şeyini nasıl ayarlayacağız? Yani acayip hızlı dönüyor yalnız. Bu bize biraz sıkıntı.
Neyse şu masada ketçapla cheddar sos var herhalde. Abi şuna bakar mısın? Çok hızlı dönüyor ya. Menü desek şey yapar. Ayarlar. Low. Default. Default kalsın. Evin bir de üst katı var. Bura ne lan böyle? İşte bura var. Üst kata bakacağım. Şu alt katları bir inceleyelim. Bura tuvalet. Ha, tuvaletin banyo. Ha. Güzel. İkinciyi de bulduk. Otomatik kapandı, ben de diyorum. Ne oluyor? Onu oğlum o ne lan? Lan! Oğlum ne oluyor lan? Oğlum evi Allah. Kapı şey olmuş. Çay. Şurada çay yapsak, çorbamızı pişirsek ne güzel olur. Şurada bir sucuklu tava. Şu tavada bir sucuklu yumurta yapacağım. Çıksana oğlum merdivenden. Yalnız burada kuzum. Buralar kilitli, ne bok yiyeceğiz biz şimdi? Burada bavul var. Üst katta bir alt yok. Allah'ım. Allah ev burada ortada. Oğlum bu ne lan? Ayna ama biz görünmüyoruz ya. Ne güzel. Şu kapıyı açsak çıksak gitsek ne güzel olur. Bu şeyin ayarı çok kötü bu arada ya. Cidden ayarlayabilseydik çok iyi olacaktı da. Sensitivity. E dayım. Aa, biri de buradaymış.
İyi diyorsun, güzel diyorsun, hoş diyorsun da biz 3 tane bulduk. Bizden 8 tane bulmamızı istiyor galiba. Ama ve lakin fakat buralar kilitli. Şu telefonla yardım çağıramıyoruz mu polis polis? Oraları nasıl açacağız? Ya buralar hep kilitli arkadaş. Aşağıda bir yerde bulacağız bu geri kalan 5 taneyi. Ama nerede? Burada bulduk. Tuvalette bu. Seni bulduk. Kapat. Abi yine gerilmeye başladım ya. Of of. Biraz bugün uzun sürebilir videomuz. Valla bu bölümde bitirebilir miyim bilmiyorum da. Ya kısa sürdüğü söyleniyorlar. Yani yorumlardan gördüğüm kadarıyla kısa sürüyormuş. Bunun içinde de yok ki. Ama bakacağız yani. Kesin bu dolapta vardır abi. Fırında vardır. Fırında yok, dolapta yok. Ne de bu? Hayır, bu evdeki eşyalar niye kendinden kapanmak zorunda mı ya? Burada da yok. Bulacağız bakalım. Araştırmaya devam. Bu kahve makinesi mi? Bu televizyona da kıl oldum zaten. Yani bu bizim evimiz büyük ihtimalle de. Güzel bir evimiz var. Yani biz nasıl böyle bir pislik belaya bulaşabileceğiz? Bulaşacağız bilmiyorum yani. Allah Allah.
Dışarıda karanlık, bir şey gözükmüyor. Bizim bir şey mi yaşamamız lazım? Yaşamam. Anlamadım ki ya. Burada da yok ki. Kapan anasını kapan. Ay bir anahtar bulamadık. Buralar hep kilitli. Anlamadım ki yahu. Evet, kusura bakmayın, durdurmak zorunda kaldım. Devam ediyoruz. Vallahi arkadaşlar, büyük ihtimalle gözümüzün önünde, tekrar her yere bakacağım. Biz göremiyor olabiliriz derken aha. Aha bir tanesi de buradaymış ya la. Ana. Allah kalsın. Hadi 5 ol, 4 oldu. Diğeri nerede işte, mesele oldu hacı. Ananı satayım, bu ne? Selamun aleyküm. Allah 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 Allah. Sakla sakla. Allah. Aç şu kapıyı. Kapat. Kapat lan. Allah. Bakma bakma. Şuraya pusu vereyim ya. Şuraya çökeyim ben burada. Ne oluyor oğlum? Gitti herhalde. Oğlum bu neydi lan? Aha. Kapılar açılmış. Hayda. Açılmış kapı. Evet. Yarabbim. O ne oğlum?
Bu ne oğlum? Bunu alacağız bu galiba. Aynen. Bulduk. Ortam niye karardı? Ortam kararmasın lütfen ha. Bu kağıtlar ne ya? Burada bir kağıtlar var ama herhangi bir şey yapamıyoruz. Neyse diğer odaya da bakalım. 5. Evet, buraya yatak odası. O nedir? Haydi bir şey dedi. Saklan. Saklan. Saklan ölürsün diyor. Saklan ölürsün diyor galiba. Deyip mi bir şey dedi orada oğlum. Lanetli küçük kız. Git başımdan. Aha. 6. da burada. Burada başka var mı? Burada başka bir şey yok. Gidebiliriz. Ben buradan mı geldim? Aa, burada ebeveyn banyo. Burada var mı? Ana bura oraya çıkıyor zaten. İki tane kaldı. Bir tane kaldı da. Ebenin avradını. Ebenin avradını var ya. Bu hala kapı kapalı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ya Rab, biz nereye düştük böyle ya? Of. Çıldıracağım ya. İyi de gözünü sevdiğim. Şimdi biz 6. Bizim o ebeveyn banyoda da bulmamız lazım. Hemen hemen. Yani hemen hemen bir odada. Her odada bir tane bulduk. Aşağıdaki banyoda iki tane bulduk. Tuvalet banyo olarak düşünürsek orayı. Banyo da ayrı. Aha, şunu açılıyordur. Bunun içinde olabilir diyecektim. Evet. Bunun içinde. Güzel.
Aha, orası açılmış. Aynen öyle. Sonuncusu da mantıken burada olmalı. Ama kaç. Aç şurayı. Kapat şurayı. Kapat. Dön arkanı. Bakma bakma bakma. Oh, geriyorum geriliyoruz yine ya. Abi adamlar hakikaten güzel yapmışlar bence oyunlarını. Ya şey de oynadık ama sonuncusu da burada bu arada orada. Bu Paranormal Territory ilk defa oynuyorum. Bu da güzel. Diğer Mental Hospital ve Reporter de aynıydı. Onlar da aynı şey. Evet, run ev. Aha, run diyor, koş diyor. Çık diyor. Evden kaç diyor. Allah. Allah. Kaç kaç kaç. Run diyor. As. Ebeğin avradını satarım. Satarım satarım. Konuşma lan, konuşma. Anahtar nerede olabilir? Anahtar nerededir? Kapı üstüme kapandı. Anahtar nerede anahtar? Anahtarı bulmam lazım. Oğlum ne oluyor lan? Allah kahretsin, ne oluyor? Oy oy. Bu anahtar nerede ya? Garajda mı? Odada mı? Garaja bir daha bakayım. Bu anahtar nerede ya? Ana kağıt havada duruyor lan. Kapı kapanma. Vallahi şimdi çarpacağım ha. Hala burada mı bu manyak? Hırlayıp durma Allah'ın cezası. Ya anahtarı. Abi buraya girmesek iyi ya. Oğlum masayı üstüne sandalye koymuş. Bu Allah'ın cezası. Bu da ev dağılmış. Anahtar nerede ya? Oy oy.
Tuvalette olamadım buralarda. Bu arada evin her tarafı dağılmış arkadaşlar. Tuvalet dolaba koymadın değil mi lan anahtarı? Yapar mı yapar. Oy, gerim gerim geriliyoruz ya vallahi. Son olarak bu anahtar kaldı. Anahtar nerede bilmiyorum. Şu an hakikaten mal oldum. Arıyorum ama bulamıyorum. Ya şu Ulan arkadaş. Allah, anahtarı bulamadık iyi mi? Nerede acaba? Evet. Vallahi kusura bakma arkadaşlar, bir durdurmak zorunda kaldım. Abi burada yok. Yani buralarda bir yerde olması lazım. Ben iyice gerilmeye başladım. Yatak odasında olması lazım. Olabilir. Bu radyo mu? Kapanıyor mu? Yok. Aa bu ne? Aa vallahi anahtar. Vallahi anahtar. Allah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Topuk. Topuk acı topuk. Run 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 run. Bu da değil. Run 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 run. Ananı satayım, bu ne? Bu ne lan? Your rest. Evet. Aa bitti. Evet arkadaşlar, Paranormal Territory 2 böyleydi. Güzel bir kısaydı ama güzeldi. 20 dakika olmuş. Tabii biz yani sağa solu araştırdık. O yüzden daha kısa da bitebilirdi. Biraz çok oyalandık, bazı şeyler bulmakta zorlandık. Gözümüzün önündeki bazı şeyleri göremediğimizden biraz daha uzun sürdü. Yani bir 15 dakikada da bitebilir. Yani 5 dakika daha, 5-6 dakika daha erken bitirebilirsiniz bu oyunu. Valla ben beğendim bunu da. Zaten buradan E-Gaming Plus, E-Gaming Plus artık diye okunuyor diye düşünüyorum. E-Gaming artı diye bir yapımcı. Onlara Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Vallahi çok güzel oyundu. Paranormal Activity nereden çıktı ya? Film var böyle, ona gitti aklım. Mental Hospital oynadık, bitirdik bütün serisini. Reporter'ı aynı şekilde oynadık, bitirdik kanalımızda. Bunlar güzeldi. Paranormal Territory 2'de onlardan biri oldu. Bu da güzel bir oyundu. Kısaydı ama güzeldi. Gerdi biraz. Böyleydi yani. Neyse, sizden bu videoya bol bol beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Daha fazla korku videosu gelmesi istiyorsanız bu videoya bol bol beğeni atalım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.